Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle İsmet'le buradaki şekilleri öğreniyoruz.
Ne? Ne? Ay.
Hemen yapalım. Hadi 1, 2, 3 başla.
Hemen yapalım.
Allah, hemen yayı yapalım.
Hemen yapalım.
Hemen hemen hemen. Allah. Yeni. İsmet o kadar da hızlı yap demedik ama abim.
Öyle yap dedi. Hadi.
Abi sen boş ver. Yavaş da yapma, hızlı, çok hızlı da yapma.
Abi öyle şöyle şöyle şöyle.
Sen benden daha iyi biliyorsun ha.
Evet. Ne yapayım?
İsmet peki bu şekil ne?
Bakayım tatlı.
Ne?
Tatlı.
Bal o bal. Hı, bak bu şekil ne?
Bağlı.
O ne?
D harfi.
Gitar.
C harfi.
Hayır hayır, harfleri söylemiyorum sana.
Ne?
Mesela bu şekil ne? Bu ne? Abim bu ne? Bu ne abim? Neyse.
Öyle.
Ben yapıyorum vallahi İsmet. Sana bir daha şekil öğretmem he. Neden onu atıyorsun yere? Ben yapayım.
Annem.
Y nerede? Y, Y, Y.
Annem. Annem. Bak.
B nerede?
Olmuş o yaşı. Anne kahverengi olmuş o yaşı. Senin yüzünden kahverengi oldu. Düşerken.
Evet.
Aa, ne yaptın?
İsmet hadi hadi. Hadi yap. Bu olmuyor. Böyle kalsın, bu olmuyor.
Benim.
Sen nasıl hemen biliyorsun İsmet?
Ben bildim onu.
İsmet sen onu tak, ben bu arada öbür harfleri yapayım.
Abi.
Nar. Narın N'si. Muzun M'si.
Evet.
C'nin neymiş bakalım? Camı.
Bu ne?
Hemen hemen. D'nin
Anne yapamıyorum bunu.
D'nin ay.
Hemen buldum.
Defterin D'si.
Anne hemen.
Hemen hemen hemen.
Adım, adım, adım.
K. Hemen hemen. K nerede? P P P P P P.
Doğru bildim. Atlarken. Bir daha yapacağım.
S.
Bir daha yapacağım anne.
İsmet bir daha yapma.
Bir daha yapacağım.
Tamam. Bak böyle yapabilirsin.
Ver, ver.
Abucu.
Ver anne.
H'si.
Ver anne.
Onun. Ay.
Anneme de yapalım.
V.
Anne de.
Bunu bilmiyorum.
Anne yapamadım. Bir daha. Bir daha anne.
Hadi abi öyle oynayacaksa vallahi bir daha seninle oyun oynamam he.
Anne, anne bir daha. Bir daha olmadı anne.
İsmet hemen hemen. Hemen yapalım hemen. Bak bitiyor bitiyor.
Anne bir daha olmadı.
Bak bitecek. He bak. Sen yapamadan bitecek abim he. Hemen hemen. Mesela o bak.
Benim.
Bu ne? Aynen buraya. Hemen hemen hemen. Hemen çantanın ç'si. Oo, abim dur. Uçağın U'su. I.
Anne.
Ispanağın I'sı. Z. Zarfın Z'si. Arkadaşlar bunu bitirince şunu yapmaya geçeceğiz. Hemen ver o harfi de yapalım.
Ben yapayım mı?
Yap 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 yap. Öyle olmaz ki.
Evet.
Allah Allah, bu neden olmuyor? Bunu atlayalım, olmuyor bu. Ha oldu. Hemen hemen hemen.
Allah Allah.
Bunu yapalım hadi.
Hadi hadi. Hadi yapalım.
Bunun kafası çıkmış.
Evet. Kafası çıkmış.
Allah.
Ama bunları ne yapacağız?
Hemen. Şey yapmayacağız abim. Hemen. Hemen abim, hemen hemen. Hemen yapalım. Ne yapalım hemen? Hemen yuvarlak yuvarlak. Ona. Buna.
Başka şekil yok.
Allah. Bunlar oldu sayalım. Çünkü çıkmıştı bunlar.
Yürüsü ben aldım.
Hemen bak bunu buraya koy.
Abi sen onu al.
Evet. Hadi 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 onu da at, onu da. Evet bitti.
Bitti.
Çak.
Bitti arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.